Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sevilay'a Özel Mutfağıma hoş geldiniz. Her şeyin gönlünüzce olacağı, sağlık, huzur, mutluluk, bereket dolu güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle bugün sizlere tatlıyla ekşinin bir arada sunulduğu muhteşem bir yaşpasta tarifi paylaşacağım. Paylaşımıma geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna tıklamayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Böylece her tür yeni paylaşımımdan anında haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Ben bu pastada sevgili arkadaşlar hazır e, pasta altı kullandım. Çünkü daha pratik e, ve çabuk olmasını istiyorum. Biliyorsunuz yarın sevgililergünü. Onun için arzu eden herkes çok pratik bir şekilde yapsın istiyorum. Şöyle bir su bardağından bir parmak kadar az sütün içerisine bir yemek kaşığı toz şeker karıştırdım. Onu iyice erittikten sonra pasta altıma güzel bir şekilde kuru yer kalmayacak e, duruma gelene kadar ıslatıyorum. Ve hemen arasına hazırladığım kremayı süreceğim. Pasta kremasının ayrıntılı anlatımı bir önceki videomda mevcut. Hemen sağ üst köşeye linkini bırakıyorum. Orayı tıklayarak e, nasıl yapıldığını da tarifini, malzemelerini oradan görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi kapattım kremayla ve üzerine biraz önce de söylediğim gibi ekşi ve tatlının buluşması dedim bu pastanın adına ben. Nar taneleri şöyle gezdiriyorum. Gerçekten e, yerken aşırı tatlı olmuyor. O ekşiyle tatlının birleştiği noktada çok nefis bir tat hissedeceksiniz. Ve üzerine şöyle gördüğünüz gibi damla çikolatalar gezdiriyorum. Çok da yoğun olsun istemiyorum. Bu kadarı yeterli. Ve hemen üzerine diğer katımı kapatacağım. Ve yine aynı şekilde sütümle bu tabanını da ıslatıyorum. Pastamı gördüğünüz gibi üstünü alta, altını üste koydum. Çünkü üst kısmının daha düz ve muntazam görüntüde olmasını istiyorum. Bu şekilde ıslattım. Sütüm de tam yeterli geldi zaten. Kalan kremamı da üzerine yayıyorum kekimin. Bu arada kremam gayet doğal. Hiçbir şekilde içinde krem şanti yok. Ee, çok güzel ve lezzetli tam bir pasta kreması. Ben e, krem şantiyi sadece süslemede kullanıyorum. İçinde çok fazla tercih etmiyorum. Şimdi üst süslemesi için e, yarım paketten biraz fazla krem şanti ve bir su bardağından bir parmak eksik süt kullanarak krem şantimi mikserle çırpıyorum.
Krem şantimiz de hazır. Hemen e, portakal sosunu hazırlamaya geçelim. Şöyle üç tane portakal sıktım ben arkadaşlar. Bir su bardağı çıktı. Önce onu süzgeçten geçirip posalarından ayıklıyorum. Ve şimdi ocağa alıp e, kaynatmaya başlayacağım. Ama içinin malzemelerini de ilave ediyorum. E, bu arada açıklama bölümünde malzemeleri ayrıntılı olarak belirteceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. İyice çözüldükten sonra ocağa aldım ve kaynayıp kıvamını alana kadar orta ateşte pişirmeye devam ettim. Gayet güzel oldu. Şimdi soğumaya bırakabilirim. Evet, gördüğünüz gibi rengi de koyulaştı soğuyunca. Kıvamı da tam istediğim kıvama geldi. Ve şöyle kremamın üzerine bol bol gezdiriyorum. Ee, burada tabii dolapta kalma süresini de göz önünde bulundurursak daha da katılaşacak e, sosumuz. Tam jöle kıvamında oldu ve gerçekten çok güzel oldu. Akışkanlığı, tadı hepsi yerinde. Her yerine bol bol gezdiriyorum. Sevgili arkadaşlar, ben krem şantiyle etrafını kapadım ama e, videoyu açmayı unutmuşum. E, bittikten sonra fark ettim, kusura bakmayın. Ve kalan krem şantimi torbaya doldurup şöyle küçük damlacıklar şeklinde üzerini süslemeye devam ediyorum. Tek sıra halinde yapacağım bu süslemeyi. Şu şekilde kapatıyorum. İlk sırayı bitirdikten sonra ince ince dilimlediğim yarım ay şeklindeki portakalları şöyle tek sıra halinde dizeceğim önce. Daha sonra iç kısmını yine krem şantiyle dolduracağım. Sade bir şey olsun istedim ben. Ee, gördüğünüz gibi tatlı ve ekşi bir arada kullandım. Hakikaten yerken de müthiş bir keyif veriyor insana. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve nar taneleriyle de son rötuşlarımı yaptım. Çok güzel bir e, görüntü kazandığına inanıyorum. Şimdi dolaba kaldıracağım. Bir dört beş saat kadar dinlendikten sonra servise hazır olacak. Artık sunumunu yapabilirim arkadaşlar. E, dolapta bekledikten sonra çok daha güzel kıvamını almış. Harika olmuş. E, hemen pratikten siz de bugün deneyip yarın sunumunuzu yapabilirsiniz. Büyük bir keyifle. İlk kesimi yaptıktan sonra bıçağımın ağzını mutlaka bir peçeteyle temizliyorum.
Bu arada videomu bu dakikaya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz desteklerinizi bekliyorum. Abone olup bildirim zilini aktif haline getirmeyi ihmal etmeyin. Her yeni paylaşımımdan anında haberdar olabilirsiniz. Destekleriniz benim için ve kanalımın büyümesi için çok değerli. Emekleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada hemen şöyle bir müsaadenizle kesip bakmak istiyorum. Uf, çok güzel olmuş gerçekten. İçinin kreması falan da gayet hoş duruyor içinde. E, şimdiden ben yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Afiyet bal şeker olur inşallah. Pastamızın son hali böyle arkadaşlar. E, beğendiyseniz like atmayı ve görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ve sevgili arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Umarım paylaşımımı beğenmiş, memnun kalmışsınızdır. Ee, bir sonraki paylaşımda görüşene dek her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.